Ben geldim.
Hoş geldin Dilacığım. Aç mısın, bir şeyler hazırlayayım mı sana?
Yok Mehveş'im, yedim ben bir şeyler ya.
Neredeydin sen?
Sevgilimle beraberdim anne. Çok da keyifli vakit geçirdik biliyor musun?
Sana verdiğim özgürlük bana saygısızlık olarak geri dönüyor anladım.
Ne istiyorsun anne?
Dila, istersen biz odana gidelim ha.
Bırak Mehveş ya. Sürekli aynı şey. Ne zaman biraz mutlu olsam zebani gibi tepeme dikiliyor. Çocuk değilim ben artık. Hele senin böyle tepeden bakıp küçümseyeceğin, emirler yağdıracağın küçük kızın hiç değilim.
Bal gibi de öylesin. Bu evden ne zaman çıktığın, ne zaman geri döneceğine ben karar veririm. Hatta sevgilin olacak mı, kim olacak ona da ben karar veririm. Çünkü sen o küçük beyninle hiçbir şeyin kararını veremezsin.
Dila.
Babam da bu merdivenden düşmüştü değil mi anne? Eskiden bu evden kaçıp gitmek, senden olabildiğince uzaklaşmak isterdim. Ama artık istemiyorum. Burada, bu evde, senin yanında kalmak istiyorum. Niye biliyor musun? Çünkü yaşlanacaksın. Kendine bakamaz hale geleceksin. Hatta belki bir gün bu merdivenlerden sen de düşeceksin. Yatalak kalacaksın. <laughs> Ben o günü bekleyeceğim. Ve o gün geldiğinde senin altını bile temizlemeyeceğim anne. Kendi pisliğinde günlerce yatacaksın. Günlerce! Nasıl korktu gördün mü Mehmet? Tamam, gel. <laughs> Suratın ifadesini gördün mü? Gerçekten korktu. <laughs>
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.